Ağlattıktan sonra kendisini ateşe atan tek varlık nedir? Soğan. Neden soğan? Bitkiler eşeysiz ürerler. Eşeysiz üremenin vejetatif üreme şekilleri. Vegetable İngilizce bitki demek ki oradan aklınıza gelsin. Daha önce konularımda söylemiştim. İşte soğan nasıl bir bitkidir? Nasıl ürer? Soğan vejetatif e, şekilde ürer. Yani e, bir bitkinin kesilmiş, kopan bir parçasından yeni bir bitki oluşmasıdır. Mayo, e, vejetatif üremenin temeli mitoza dayanır. Yani yenilenme esasına dayanır. E, başlıca çeşitleri çelikle, çayraz diye ben kısaltıyorum bunu. Çelik, yumru, rizom, soğan. Yani çelik ne demek? Çelik çomak oyunu vardı ya eskiden. Ağacın dalı çelik olmuş oluyor. E, iki tane sopayı ağacın dalını e, koparılmış, tabii ki ağaçları koparmamak lazım. Birbirine mesela T harfi şeklinde birini vurur, e, ileri atılırdı bizim çocukluğumuzda. Ağaçların dallarından alınan çubukların nemli toprakta ve özel e, bileşimli suda yetişmesi. Yumru da patatesin yumrusu var. Mesela yer elmasının yumrusu var. Patates, yer elması gibi bitkilerin e, yumruları besin depolamak için özelleşmiştir. Burada gelişen sürgünler e, yavru bitkileri oluştururlar. Soğan, sümbül, lale, sarımsak gibi bitkilerin de yassı gövdelerinde gözler gelişerek genetik yapıları aynı olan yavru bitkileri oluştururlar. Buna da işte soğanla üreme denmiş oluyor. Sürünücü gövde ise bir bitkinin sürüne sürüne mesela çilekte, zencefilde bu şekilde sürünerek yeni e, kökler çıkarılması ve o şekilde oluşmasıdır. Soğanda işte biraz önce dediğim gibi ayrık otu, zencefil, rizom olmuş oluyor bu. Toprak altı gövdeler. Soğan nedir? Toprağın altında. Biz onu köklüyoruz, öyle alıp yiyoruz. Rizom gövde e, üzerinde bulunan gözlerden gelişen sürgünler de ana bitkiyle gencecik yapıdaki yeni bitkiler oluşturur. Videoyu beğenmeyi unutmayalım.